Muslera.
Mersin İdman Yurdu yükleniyor. Şimdi ceza alanı içi. Ricardo Pedriel vuruşu kaleciden dönüyor. Bir vuruşta inanılmaz bir kurtarış.
Akıl almaz bir kurtarış. İnanılmaz.
İnanılmaz bir kurtarış sevgili izleyiciler. Kendi yarı alanında ileriye doğru çıktı. Muslera bir çalım. Rente'ye sonrasında pas. Dirk Kuyt. Sol, sol yerden vuruyor, top direkten geri geliyor. Bir vuruş daha. İnanılmaz golü çıkartıyor Muslera.
Fernando Muslera. Serin kanlı Fernando Muslera. Burhan Eşer bomboştu ama Laval topu kazandı. Pasını verdi. Burhan karşı karşıya vurdu Muslera. İkinci pozisyon yine Muslera.
Bu arada çok riskli bir hareket Muslera'dan. Eto baskı yapmıştı. Muslera sıyrıldı ondan.
Yusuf sıyrıldı Sabri'den, yaptı ortayı. Henrique'nin kafası Muslera. Muslera. Muslera riskli hareket ama tehlikeyi önlüyor.
Soh şimdi kullandı. Muslera'yı geçti Yoba. Vuruş kaleci. Paroli koştu. Muslera.
Mehmet Akyüz baskıya geldiğine Muslera çok büyük bir risk aldı bir kez daha.
İşaret geldi Erdem. Erdem vuruyor. Son anda Muslera.
Muslera. Gekas'tan pres geliyor. Bir çalım, çok riskli bir hareket.
Serbest vuruş kullanılıyor. Şimdi Ali Tandoğan'a doğru. Ali vurdu. Muslera.
Muslera kontrol etti. Fernando Muslera çok serin kanlı. Diego ortayı yaptı. Diego tehlikeli bölgeye Muslera. İkinci pozisyon Muslera. Üçüncü pozisyon Muslera. Dördüncü pozisyon gol.
Galatasaray'da uzun bir top. Muslera çıktı. Orta sahada Muslera çalımı attı. Muslera! Muslera! Fernando Muslera!